Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzaya devam ediyoruz. Ee, bir önceki video sanırım benim yeni rekorum. otuz dokuz görüntülenme gibi bir şey almış. yedi, yedi tane de like almış. Ben ilk gördüğümde az falandır diye düşündüm. Sıcak gelişme, soygunlar, korumasız pizzacıdan sucukları yürü. Sponsorum ya kırılmazmış. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir araştırmalık molasının ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir. Ya yine aynı şeyler falan. Sucuklar gitti, sucuklar gitti. <laughs> Alan bari şu patlıcan. Ver lan patlıcan. Heh. O zeytinlerden istiyorum sana. He tamam, sucuklar falan gitmemiş. Param da gitmemiş. Tamam, devam ediyoruz. Peynir, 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 peynir. Tamam. Yok. yirmi, yirmi, yirmi para falan biriktirip o Kadir'in kilitleri mi onlardan falan alacağım. Kabul. Al. Ne? Kes, kes, kes. Ah, oh, güzel, sevdim bunu. Tamam, gitti. Hmm, zeytin. Tamam. Tamam kardeşim. <laughs> Dur lan, ses kızam, sesim gelmeyebilir videoda. Ha tamam. Geliyor mu bilmiyorum. Videoyu falan izlerim ben. Peynir. Zeytin, zeytin, zeytin. Tamam. Al ye. Veriyor muyum, vermiyor muyum? Veriyor muyum, vermiyor. Al. Afiyet olsun. Karnım zil çalıyordu. Şimdi oynuyor. He. Anladım. <laughs> Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli, yarı, yarı mantarlı bir pizza sipariş verebilir miyim? Tamam. Yarı sosisli, yarı mantarlı. Sosis şu. Bu kıyma mı yoksa bu, bu sucuktu, bu sosis.
İnşallah yine bu neydi? Muhtemelen, muhtemelen bu bu burayı falan eleştirecek. Eleştirecek. Onun beşte falan filan sıfır vermesini istemem. O yüzden istediği şeyi yap. Al ye. İlginç. Peynirsiz zeytinli pizza. Uğur böceği gibi. Hadi lan. Değiştirebiliyormuş. Burada kalsın. Çok ince geçtim bir parçayı ya. Güzel. Tamam git. Vejeteryan pizza alabilir miyim lütfen ne? Vejeteryan pizza tüm sebzeler, meyveleri ve mantar malzemeleri için sos ve peyniri de unutma. Ha, vejeteryansan şu etleri falan olmaz. Mantar, zeytin. Tamam. iPad'imden Roblox oynayayım. Yokmuş. Ya sürekli bu şaka yapıyorum. Niye artık eskidi bu? Okay. Açılmıyor. Ne? Hop, hop, hop. Al. Teşekkür ederim. Saat sekiz oldu mu? Zeytin hayatımın anlamı ekstra çıtır olsun. Ne? Sen değil, zeytinli zeytinli pizza çok pişmiş. Ha. İki kere fırından geçir falan demedi. Hmm. Acaba yanabiliyor mu ya pizza? Deneyelim. <laughs> Neden ben bunu deniyorum? Bir dakika, yanarsa ne olacak? Yanlış pizza vereceğim. Deneyelim.
Şahlan artık yeter lan. Zehirleyici, zehirledim zaten adamı bunu vererek. Yeah. Yeah, zehirlen. İyi. Zehirlen lan bana ne. Tamam ya. Bunu alacağım. Tamam artık kilidim var. Banana pizza neresi var? Stüdyomuzun eleştirmeniz yeni pizzacı ge ya geri döndü. İşte akıldaki düşünceler. Demişim ben. Size tarif edeyim. Tatminkar peynir ve sosun oranı istikrarlı çıtır beşte beş ver. Bütün şehir dünkü sosis festivaline katıldı ama birçoğu eve aç döndü. Bugün mantar festivalinde o hak ettiğimiz pizzayı nasıl elde edebileceğinizi öğrenin. Sponsorumuz Kaan Hız, Hızlı Fırınları. İstiyorsan pizzalarını bir ar falan geç. Daha sonra hadi. Görüyorum ki sosis festivalinin üstesinden gelebilmişsin. Mantar seremonisinde şansın bile yok. Yok. Ama evet Keko. Ne diyorsun lan sen bana? Buna iyi yazarlarsan iyi de. Lan hayır. Tamam devam ediyoruz. Küçük bir reklam arasından. Bana yarı meyve ve mantar, yarı et, e, bir de ikiye dil. Gerçekten çok iyi anlattım be abla. Hi, her, her şeyi anladım ya. Bana yarı meyve mantar. Delireceğim. Neden normal söylemiyorsunuz? Neden neden? Kaplumbağa neden? Her şeyi kattım yani. İnşallah karşı seviyorsundur. Lan! Delireceğim. Yarı etli yarı vejetaryansın, anladık tamam.
Kıyma falan da istiyorsan ben de sana ne diyeyim ya. Mantar. Her şeyi de karşı seviyor bu şehir halkı herhalde. Al. Heh, heh, heh. Şu ortadaki sucuğu her yere dağıttım lan. Her yere dağıtmasam da. Teşekkürler. Sanki kötü bir şey söyleyeceğim. Bir vejetaryen pizza siparişi vermek istiyorum ya da iki olsun. Vejetaryen pizza ise ee, niye ben sizin? At şunu da. At içine. Bu arada arkadaşlar neydi, iki yüz abonede falan soru cevap videosu yapabilirim. Bunu planlıyorum yani sonra zafer sorular neyse boş verin, siz anladınız. <laughs> Hadi hızlan. Ah, ah. Yeni tarif vejetaryen ha ha o. Ha. Yurdumdan uzakta kaldım. Bana pepperoni pizza verir misin? Ne? Biz ona pepperoni deriz. Siz buralarda sucuk diyorsunuz galiba. Lan bu Napolyon mu? Bir dakika, şöyle bir hikaye gelmişti Napolyon'un hakkında ama söylemeyeceğim. Siz bakın lan. Çünkü yani söylersem bir şey falan olur.
La çok az kalmış. Hadi. Hı, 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 hı. Al ye. Hmm, bu mükemmel pizzanın tarifi için sana üç gemi... He? Bu kültürlü oğlan için kü kültür mantarlı üç... Oh! Lan. Üç pizza nedir be adam? Herhalde bir, bir ev dolusu çocuğu var. Nasıl yiyeceksiniz üç pizzayı? Hayır, bunu verme. Çıtır çıtır ekmek mi yiyecek? Ekmek mi kemirecek bunlar? <laughs> Tamam, sen de gel. Hop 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 hop. Üç pizzayı nasıl yiyeceğini bilmiyorum. Alicante'nin pizzası, pizzasından daha iyi. Neyse. Türk herhalde. Alicante nedir lan? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videoya kadar bay bay.